Biliyor musun, ben de birinci sınıfta buna benzer bir şey yapmıştım ve D almıştım. Tatıl sever misin?
Aa, sever miyim? Sever miyim?
Landon evet de.
London evet.
Ee, efendim?
Aa, boş ver.
Peki en sevdiğin sınıf hangisi?
Üst sınıf.
Bu güzel tabii, oraya girebilirsen. <laughs> Ben polibilim severim.
Oh, ben de bilim kurguya bayılırım. Sersem.
Ne? <laughs>
Ondan değil, senden söz ediyordum. Eğer polibilim seviyorsa bunun anlamı politikaya girmek istemesi.
Politikayla nereye gitmek istiyorsun?
Oh, şey, e, belediye başkanı, vali, senatör başkan ve sonra da talk show sunucusu.
Belki ben de talk show konuğu yardımcısı olurum.
Başkan olunca çevre konusunda ne yapacağını sor.
Başkan olunca çevre konusunda ne yapmayı düşünüyorsun?
Aa, aslında şu anda doğa için birçok kısıtlamanın yürürlükte olduğuna inanıyorum.
Ne? Nasıl bu kadar pislik olabilirsin?
Ha, nasıl bu kadar pislik olabilirsin?
Anlamadım.
O pisliğe söyle, onun gibiler gezegenimizi öldürüyor.
Söylememeyi tercih ederim.
Neyi söylememeyi?
Senin gibi pisliklerin gezegenimizi öldürdüğünü. Kovuldun.
Senin için çalışmıyorum ki.
Ben de çalışmıyorum. Ve değerli dahiye şunu söyle. Merhaba. <laughs>
Duvarın arkasındaki kadın umursama sen.
Sen kimsin ve neden bana hakaret ediyorsun?
Ben Landon'un beyniyim. Bütün konuşmalarının ardında ben vardım ve salak konuşmalarını bir dakika daha dinleyemeyeceğim.
Oo!
Ba Aa, dur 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 tamam. Bu ne demek oluyor?
Bak, gerçek şu. Medya şu bilgisayar çikolata çipiyle bana koçluk yapıyordu.
Neden koçluğa ihtiyacın var ki? Bir dakika, biraz önce bilgisayar çikolata çipi mi dedi?
Yeterli değil mi?
Bak, ben akıllı değilim. Değerli daha da değilim. Son iki gündür nelerden söz ettiğimden bile emin değilim.
Yani sanat, müzik ve edebiyat konusunda söylediğim bütün o şeyler senin fikrin değil miydi?
Hayır. O! Fındıklı muzlu kek hakkında söylediklerim dışında tabii. Onları gerçekten severim. Muz yüzünden yumuşacık olurlar, fındıkları da çıtır çıtır olur.
Bundan daha zeki olamıyor. Ama iyi haber, bu fındık kız büyük ihtimalle sana oy verecek. Bense vermeyeceğim.
Aha, öyle mi? Senin gibi bir ağaç delisinin oyuna ihtiyacım yok.
<laughs> Eğer senin gibiler olursa sarılacak ağacımız da kalmayacak.
Birazdan küresel ısınma için petrol şirketlerini suçlayacaksın.
Evet, çünkü suçlular.
Aa, sızlanmayı keser misin?
Kesersen devam edeceksin.
Liberal kız kalbi.
Kapitalist kukla!
Sen de beni seni öpmek istediğim kadar öpmek istiyor musun?
Senin kadar akıllı birinin bunu sormasına şaşırdım.
Vay canına, bunun olacağı belliydi.
Senden nefret ediyorum.
Ben daha çok ediyorum.
Birbirlerinden hoşlansalar ne yapacaklardı merak ediyorum.